Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yeni bir açılımla sizlerle beraberim. Açılım konumuz yine bu üçüncü kişi engeline takılan canlara gelsin. Bakalım bu aklınızdaki kişi üçüncü kişi tarafında neler düşünüyor? Gündemi, duyguları, düşünceleri, bir eylemi var mı o tarafta? Buna bakacağız. İlk önce şöyle bir anın enerjisine bakacağım. Sonra da e, açılıma geçeceğim canlarım. Evet, açılımlarım tamamen abone olup beğeni yapıp yorumlarıyla beni destekleyen, alma verme dengesini koruyan canlar için niyetlenilmiştir. Kolektif açılımlardır. Lütfen birebir uyumlanmak zorunda kendinizi hissetmeyin. Size uyanları alın, uymayanları sevgiyle evrene gönderin. Güzellikler olarak dönüşüp tekrar hayatlarınıza gelsin inşallah. Tüm videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Hangi videoma ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir. Evet, şimdi o güzel enerjilerinizi gönderin bana. Enerjiniz enerjim olsun. Dilerim Rabbimden tüm kolektifin en yüksek hayrına olsun. Güzel güzel mesajlar vermek de bana nasip olsun inşallah diyerek. Bakalım şu anda, tam da şu anda hangi enerjilerde bize neler anlatacak. Canlar, bu arada on bin takipçiye ulaştığımızda iki, iki saat canlı yayında olacağım. Sizlerin soru ve cevaplarını yanıtlayacağım ve canlı yayınıma katılan iki kişiye de çekilişle özel seans hediye edeceğim. Bilginiz olsun. Evet, hadi bakalım. Şu anda, tam da şu anda hangi enerjilerdeymiş? Önce bir ona bakalım. <clears throat> Bayramdan sonra da inşallah e, böyle güncel artık canlı yayınlarımıza her akşam devam edeceğiz. Aziz mübarek günleri bir atlatalım canlar. Ondan sonra beraberiz inşallah. Hadi bakalım. Sizler buraları dilerseniz geçebilirsiniz. Direkt açılıma da geçebiliyorsunuz. Evet, bakalım. Şu anda neler oluyor o tarafta? Hangi enerjilerde, anın enerjisinde görelim. İlahi adalet var deste enerjisinde. İşkolik ve ilahi adalet. Yani hadi bakalım.
Önce şöyle bir gündemini alalım. Sonra duygularını alalım. Düşünceleri ve oradaki eylemleri neler olacak? Deste enerjisinde aşıklar var. Yanlış seçimlerin bedelleri. Yani. Evet, devam edelim. Evet, gündemi, duyguları, düşünceleri ve eylemi. Anahtar kartı da deste enerjisinde kendi kendine ördüğü, hapsettiği durumun içerisine sıkışıp kalan bir kişi var deste enerjisinde. Anın enerjilerinde hem ilahi adalet hem işkolik diyor. Burada kişi işiyle gücüyle alakalı bir tıkanmışlık. Belki işleri tersine döndü, iflas etti. İlahi adalet diyelim ya da yasal süreçler mi var hayatında ya da eşitsizlik mi söz konusu? Burada aşıklar kartıyla da yapmış olduğu yanlış seçimler diyor ve anahtar kartıyla da kendi kendine ördüğü, kendini hapsettiği bir durumun içinden çıkmaya çalışan bir kişi yansıyor buraya. Peki, gündemi, duyguları, düşünceleri ve eylemleri. Bakın, burada da anahtar var. <laughs> Ve burada da anahtar var. Kendim ettim, kendim buldum, kendi kendime ördüm, kendi kendimi de oraya hapsettim. Şimdi çırpınıp duruyorum. E, ilahi adalet de tecelli ediyorsa vay haline. Hadi bakalım anın enerjisinde ne veriyor bize? Çok aşıkmış ve küskünler diyor. Demek ki e, bir açalım bakalım ne demek istiyor bize burada. Abartılı davranışlar, soğuk rüzgarlar, kararsızlık ve iş teklifi dedi. Şimdi kişi duygusal anlamda çok başka bir yerde canlar. Yani o çok aşığım diyor, çok seviyorum. Ama e, bu gerçek bir sevgi mi? Çünkü biz ayrı ayrı düştük. Belki size hitaben bunu söylüyor ya da oradaki kişiye karşı duygularından bahsediyor olabilir. Ama aramıza bir küskünlük girdi. Ben burada farklı seçimler yaptım. Yanlış bir yola gittim. Bunu biliyorum. Ve burada soğuk rüzgarlar esiyor aramızda. Çünkü ben gerçekten çok abartılı davrandım. Ee, kendi egom, kibrim, ben merkezciliğim belki de birçok şeyin önüne geçti. Yanlış bir seçim yaptım. Belki bunun farkında. Ve çok fazla kararsız kaldığı konular var ve iş teklifi almış olabilir ya da birine bir iş teklif etmiş olabilir ya da burada bir çıkar birlikteliği olabilir. Burada deste enerjisinde işkolik vardı. Muhtemelen yeni bir işe ya da yeni bir projeye başlamış olabilir. Yani gündemim benim önce duygularım maalesef olamıyor. Çünkü zaten o bana tavrını net olarak aldı. Aramıza küskünlük girdi, kırıldı. Çünkü ben burada yanlış seçimler yaptım. E, İlahi adalet işiyle gücüyle alakalı te- tecelli ediyor olabilir bakın. Burası bayağı bir işiyle alakalı sıkıntı içerisinde. Ve burada e, egosu, kibri, ben merkezciliği daha ön plana geçip e, çok fazla kırıcı sözler sarf etmiş olabilir ya da oraya kırıcı sözler sarf ediyor olabilir. E, burada güncelinde sıkıntıda olan biri yansıdı. Peki, gelelim gündemiyle bir başlayalım. Gündeminde ne varmış? Anın enerjisindeki durum belli oldu.
Şimdi canlar burada e, Joker kartıyla güncelin, gündeminde e, ya bu işiyle gücüyle alakalı e, yeniden e, burada bir edebiyat kartı var sonsuzlukla beraber ve Hesse kartı geldi. Şimdi ben e, yeniden bir başlangıca girdim. Belki yeni bir projeye başladım ve bu benim hayatımın dönüm noktası. E, düzeltmem gereken parasal konularım var. E, ama bunu da tamamen kendi başıma yaptım. E, belki burada e, çok şey yaşanıyor. Yani yıkımlar da yaşanmış olabilir. Ama kişi bir ayağa kalkma enerjisinde yeniden başlatma, yeniden özgürleşme gündemine bunu taşımış. Belki bunu sizinle paylaşmak için bile bir araya gelip belki bu konuyu sizinle konuşacak. Ve burada sözlerin çok önemi var. Verdiği vaatler, biraz edebi davranmış olabilir kişi. Ama burada bir bitişten ve yeni başlangıçtan bahsediyor gündeminde. Hani ben yeni bir yol çizmeliyim. Çok fazla arkasını önünü sorgulamamalıyım. Çünkü burada kaldığım sürece bu beni resmen böyle aşağı çekiyor, ilerleyemiyorum dediği bir durumdan bahsediyor. Duygulara gelelim. Değnek Kralı, kardeşlik ve güneş kartı geldi. Şimdi duygusal hanesinde e, tamamen hırsına kurban gitmiş bir kişi yansıyor buraya. E, duygusal olarak çok aşık demişti güncelinde. Demek ki burayla ilgili duyguları e, daha bir ön plana geçmiş ama bu onun için bir hata. Yani sadece çok aşık olduğunu düşünmüş demek. Yani çok sevdim. Tutkularım daha bir ele geçirdi beni. Burada onunla anlaşmaya çalıştım. Aslında gerçekte ne istediğimi ona anlattım. Duygularım çok değişti dediği, farklılık gösterdi dediği durum var. Ve burada eşitlemeye çalıştığı, dengede, dengeye gelmeye çalıştığı bir duygusal hanesi var ama buradaki duygu durumu tamamen tutkusal bir durumdan bahsediyor. Peki düşüncelerinde ne var? Para yedilisi, kadın ve dastar. Şimdi hem kadın hem dastar enerjisinin üst üste gelmesi bir tesadüf olamaz. Şimdi düşüncesinde dastar çünkü çok sakin, çok böyle relax davranan, her, Anını kollar. Hani o an geldiğinde yani insanın resmen böyle ciğerini söküp alırcasına bir kadından bahsediyor. Ee, ya da e, buradaki kişi buradan çıkabilmesi için biliyor ki sabretmesi gerekiyor. Düşüncesinde bu var. Çünkü ben oradan gidersem ya da orayı bir anda bırakıp bir şeyleri sonlandırırsam çok ciddi kayıplar yaşarım. Özellikle parayla ilgili bir kayıp yaşarım dediği bir düşüncesi var. Doğal olarak kişi o kadının enerjisiyle ya da o erkek, siz kendinize göre alın, orada kalmaya çalıştığından bahsediyor bu kişi. Peki eylem noktasına geldiğimizde büyücü kartı geliyor. Kişi eninde sonunda bir seçim yapacak. Bakar mısınız? O adam geldi ve Attart geldi. İlahi bir dişile yapmış olduğu bir haksızlık var ve eninde sonunda bu bulunduğu ortamın dışına çıkacak olan da bir kişi yansıdı buraya canlar. Evet, ezan da okunuyor. Rabbim e, oruçlarımızı kabul eylesin inşallah. Bugünkü açılımınız da böyle geldi. Biraz kısa tutalım bunu. Ben hepinize en güzeline emanet ediyorum. Ezanlar yüzü hürmetine kalbinizden, gönlünüzden geçen tüm dilekleriniz kabul olsun inşallah. Hoşça kalın.